Merhaba arkadaşlar, Zonguldak Dedektör Erhan ben. Ee, nokta pulsedive ikisi bir arada set arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz küçük başlığı. İsterseniz pinpointer olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz yirmilik başlığını kullanıp takıp o şekilde kullanabilirsiniz. Takım içeriği bu arkadaşlar. Açtım arkadaşlar ben. Az önce bahsettiğim gibi. Şimdi insanlar zannediyor ki şununla beni karıştırıyorlar hesabı. Arkadaşlar ikisi ayrı bir fiyat. Aynı değil, bilginiz olsun. Yorumlarda görüyorum aynı değil. Bunun paket içeriği farklıdır. Bunun görmüş olduğunuz e, noktasal pointer'in içeriği farklıdır arkadaşlar. Şimdi fabrika üretirken bunu bu şekilde üretmiş. Bakalım arkadaşlar. Nokta pulsedive az önce bahsettiğim gibi. Açıp kapama tuşu, e, derini arttırabiliyorsunuz. Titreşimde ya da normal seste kullanabiliyorsunuz ve ışığı e, bu düğmeden açabiliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar. Yüzlük arkadaşlar. altmış metre suyun altında kullanabiliyorsunuz. Demire, değerliye, jiletine hepsine aynı sesi verir. Ortalama yirmi yedi yirmi sekiz o santimlerden görüyor. Sigara jelatini arkadaşlar. İçinde metaller içeriği olduğu için sigara jelatini fark etmiyor. Şuradaki gördüğünüz dedektörlerin hepsi görüyor. Yapacak bir şey yok. Hepimiz de kazmak zorundayız. Altınımız arkadaşlar. Bir gram altın. Görmez diyenler. Görmez diyen arkadaşım da iyi baksın buna. Görüyor mu görmüyor mu? Şöyle koydum arkadaşlar. bir gram altınımız. Demek ki neymiş arkadaşlar? Altında görüyormuş. Sadece ayrım yok arkadaşlar. Ayrımlı olanlar var ama gerçekten çok pahalı. üç bin iki yüz, üç bin o civarlarda fiyatları. Olay bu arkadaş. Kapattım arkadaşlar. Nokta pulsedive iki, ikisi bir arada set. Fiyatı iki bin altı yüz elli T L. Arkadaşlar ben size bu cihazları alın diye paylaşmıyorum. Bilgilenin diye paylaşıyorum. İnsanlar şunları yapıyorlar. Ee, kasalarda iş yapar mı? Kasa patlatar mı? İşte kasadan malzeme alabilir miyiz? Sizin izlediğiniz çoğu videolarda İnsanlar çoğu kasalar patlatıyor, bilmem ne yapıyor. Arkadaşlar ben yıllardır şu dedektörle geziyorum. Ömrüm hayatımda bir, bir sefer olsun kasaya denk gelmedim ya. Nasıl oluyor da ben yirmi bir yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum. Nedense kasaya denk gelmedim. Ekmek yiyeceksiniz arkadaşlar. Gidin arazilerde, yaşantı yerlerinde, tarlalarda tuğla parçaları çıkar, kerpiç parçaları çıkar. Ekmek yemek istiyorsanız da gidin o bölgelerde dedektörlerle gezin. Şundan emin olun, hepiniz bu dedektörlerden ekmek yersiniz. Şunu da belirteyim. İş yapmayan dedektörü de dükkanımda kesinlikle bulundurmuyorum ve satmıyorum. Şuradaki dedektörlerin hepsinde bir kapasitesi vardır. Kiması mineral öter, kiması kerpici öter. Bu sizle alakalı olan bir şey. Siz eğer ki bir cihaza adapte olabilirsiniz. Ee, şöyle söyleyeyim, cihazın yüzde kırk performansı vardır. Geri kalan yüzde altmış performansı sizde biter. Niye derseniz kullanmak, kullanabilmek bu dedektörleri çok önemlidir. Kullanamazsanız hangi dedektör olursa olsun satmaya kalkarsanız ben bu cihazı aldım sattım ama kullanamadınız ama arkasından da cihazı kötülüyorsunuz. Bu yüzden dediğim gibi kullanabileceğiniz dedektörleri alın. Çıkın araziye, site alanları hariç ya da e, şöyle söyleyeyim e, şahsi tapulu alanlar hariç istediğin yerde araştırmanızı yapın. Şundan emin olun, şu, şu dedektörlerin çoğu size ekmek yedirecektir. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Zonguldak Dedektör Erhan, namı değer Settar altmış yedi. Hepinize teşekkür ederim.